Ona Ebu Musa, sahabe-i kiramdan Hazreti Ebu Musa başlıkları buyuruyor. Peygamberimiz ona diyor ki Hazreti Musa'ya Ela edüllüke ala kenzin mikrünüzün cenneti. Bir sefer dönüşünde Hazreti Musa Peygamberimiz hemen arkasından geliyormuş. Peygamber dönüyor ona da Hazreti Musa Hazretlerine Ya Ebu Musa sana diyor cennetten hazineler bir hazine bildireyim haber vereyim mi? Fekultü bela ya Resulallah. Dedim ki diyor, aman söyle ya Rasulallah. nedir bu Burcu'nun hazinesi. Kale. Hepimizin bildiği mademler. La havle ve la kuvvete illa billah. Hepimizin bildiği bir şey. Çok kısa bir şey. Ama önemini bilemedin bir şey mademler. O mesele başlıyor burada. Çok kısa. Biliyoruz elhamdülillah. Ama önemini bilemiyor bakınız. Bu hadis-i şerif hem Buhari'de hem Müslüm'de. Yani en sahih hadis-i şerif. Peygamber buyuruyor Ebu Hazretlerine ''Sana cihazine, bir hazine bildireyim mi hazineyi cennetten?'' ''Evet'' deyince Peygamber böyle buyuruyor. ''La havle ve la kuvvete illa billah'' Bunun sonuna El-Ali'l-Azim de katla bilir ama hadiste bu kadar geliyor hadis-i şerifte. Bu kadar yeterli olabiliyor. Yine hadis-i şerifin birinde anlamını inşallah sonra işte açıklamış anlamını inşallah. Tabi bu kadar önemli olduğuna göre anlamı da herhalde tabi çok geniş bir şey anlamı da. Bu Aleyhisselam Hazretleri La hafifillâ bu kelime La hafifillâ billâh nedir? Devâün şifadır, devadır. Deva tedaviden geliyor. Yani hastalığı gideren bir özelliktir. Hangi hastalığa geliyor? Mindiz atın ve tıssine dahil. 99 derde şifa kodayan min tis <atin> ve tis <'ine> daha 99 derdi hastalığa şifa. Bunların bir hangisi? Peygamber buyuruyor burada. E istiyor ya, Bunun en hafifi. El hemmü. Humum hastalığına şifa. Demek ki la aleku kelimesi 99 derdi şifa. Daha büyükleri var. Burada Peygamber en hafifini buyuruyor. Bunun en hafifi nedir? El hemmü humum. Humum üzüntü, sıkıntı, vehim, evham gibi şeyler. Darlı gibi şeyler. En hafif budur. Demek ki bir insanın içerisinde sıkıntı olduğu zamanlar. Humum aslında bunun tekili hem. Şeddeli hem, bir şeddeli var hem. Hem bir şeyi yapmak isteği yapamamak. Bu aslında buna kaynaklıdır. Yani bir insan bir şey yapmak ister, onu kişi yapamaz, eline gelmez, beceremez, canı sıkılır, daralır kişi. Buna hum deniyor. Hem deniyor. Çoğulu humum geliyor bunun. Bu tabi zamanla evham dediğimiz hasa dönüşebiliyor bu. Yani başlangıç köküne buradan başlıyor. Hem dediği budur. E, vehim beyinde bir duygu muhteremdir. Vehim. Aklın, aklın bir tarafında hayal var. Öbür tarafında vehim duygusu aklın. Akıl ortada. Hayal nedir? Hayal kişiyi koşturur, coşturur kişi hayal. Yani bir insanda hayal duygusu olmasa kişi korkak olur. Bir iş yapamaz. Çekingen olur. Hayal bu çekingenliği gideriyor. Kişiyi iter. içi kuvvettir. Vehim duygusu da korkaklığı, korkaklığı temsil eder. O da yok şöyle olur. Karamsarlıklar edene getirir. İşte aklı Bunlar idare ediyorlar Bir insanda vehim duygusu olmasa, Vehim, evhamın tekili. Bir i̇nsanda vehim duygusu olmasa kişi hayalci olur. Yapılma işlere girişir kişi. Kişi muazzam işlere giriştir, oraya buraya saldırmaz, şunlar bunlar olur, kişi bir şey başaramaz. Vehim duygusu ne yapıyor? Bunlara frenliyor. Bir kötü tarafını gözüne getiriyor, karamsallığı gözüne getiriyor, dengele bunları. Eğer kişinin vehim duygusu, hayal duygusunu geçerse, o güçlenirse, işte o kişiye evhamlı deniyor kişi. Evham buradan kaynaklanıyor. Evham bir hastalık. Kişinin bütün bedeni sarar. Kalbi sıkılır. Beyin daralır. Başı ağrır. Bütün sinir sistemi bozulur. Kişi hassiz kalır. Uykusuz kalır. Hatta solunum sistemi kişinin zorlaşır. Zamanla iştaha kaçar. Sinir sistemi çalışamaz. Çünkü bütün bunlar sinire bağlı olduğu için. Bu kişi ben ağır hastayım der gerçekten genç olduğu halde harisi olur, bitkin olur, güçsüz olur, yatır e, yatar uyuyamaz, sıkılır, patlar kişi hastayım der. ve doktora gider. Tabi muayene ederler, e, ciğeri tamam, kalbisi sağlam. E, bir şey yok senin. E, hastayım ben. E, yaptırırlar. Yine temiz çıkar. Anlamadım doktor der. Başarıya gider. Oraya buraya gider. Ne der bu sefer? Efendim işte bu doktor işi değiller kendi kendini öyle alıttır ya kendisini. Bu hoca işi derler. Ondan sonra gider bakıcılar ama bakıcılar vardır. Nedir bakıcılar? Sırf sahtekarlar, yalan. Başka bir şey yok böyle. Bakıcılara gider aman işte bende bir sıkıntı var bir daha var şu bu var. Tabi ne der ona? Büyük yapmışlar der işte cin çarpmışlar, Şunları bunları der. E kim yaptı? Herkes ise hangi tarafı yaptı tabi. Kadın ise koronası yaptı, yaptı tabi. Bu da bu kişi Allah korusun ben büyülüyüm diye inanır. Buna inanır kişi. Ona gider, buna gider, bu kişinin muazzam parasını yerler muhteremler. Kişi her gün batar, batışa batar. Araba badan hiç gibi muhteremler. Bunun nedir çaresi? Çaresi bu muhteremler. La havle ve la illa billah. Çabı muhteremler. Demek ki bir insan efham oldu mu, kişi bana devam edecek muhteremler. Her türlü sıkıntıya, kedere, en büyük şifa bu. Hadışı bile buyuruyor. Bunun anlamı ne? Önce yani bir hadis-i şerifle Peygamberimiz bunu açıklıyor kısaca. Bundan açarım sonra inşallah. Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri Ella ukhbuyuke Bu İbn Abbas Hazretleri Peygamber buyurdu bunu. Ya İb Mes İbn Mesud buyurdu. Ya İbn Mesud sana haber vereyim mi? İtif sevgili halkü billah. La halkü illa billahın anlamı nedir? Açıklaması nedir? Bunu sana haber vereyim, bildireyim mi? Peygamber buyurdu sahabenin Ve Peygamber şey açık devam ediyor. <laughs> La havle an masiyetillah illa bi La havle havl o da güç anlamına geliyor. Gücüm yok. Bir de tabir çevirmekten kaçmak anlamına gelebiliyor. Havl. La havle benim havlim yok. Yani gücüm yok, bir hilem yok, bir seçenem yok, Benim bir şey gelmez. Ammasiyetillah Allah isyandan kaçamam ben. Yani kişi bunu söyleyince ne diyor Şu anlamına geliyor. Ben Allah İslam'dan kaçamam. Günahlardan kaçınamam ben. İlla bir ismetillah ancak Allah'ın koruması ile. Ve la kuvvela taatillah ve Allah'a itaatta ibadet benim bir kuvvetim yoktur. İlla bi avdillah Allah'ın ancak yardımı ile. Kul bunu söyleyince Allah-u Teala'ya kul burada teslim oluyor. Kul burada nefsini biliyor muhteremler. Yani burada tabi bu iki üç kelimenin cihanda hazine olması tabi çok önemli. Mesela bu bunun sözlük anlamı değil de içerdiği geniş anlam manaşrın var burada. Burada kul kulluğunu biliyor.